Evet, bugünkü oyunumuz, şimdiki sıradaki oyunumuz biraz farklı olacak diğer oyunlardan. Birçok oyun ismi yazdık, tuzluk biberlik yaptık. Bu tuzluk biberlikten Eymen Efe bir oyun seçecek ve bir rakam söyleyecek. Karşımıza hangi oyun çıkarsa onu oynayacağız. Oyunları tanıtayım. Deve cüce, evet hayır, körebe, parmak güreşi, sıcak soğuk, kaşıkla bir cisim taşıma,
Bu. Bu. Baba bu bu.
Seçince gelecek. Bekle.
misket, topla şişe devirmece.
Bu.
Ertuğrul dedik ya, hangisi çıkarsa onu oynayacağız. Bakalım şansımıza hangisi çıkacak.
Bu bu bu.
Kaç sayı söyle.
Ee, otuz.
Bu. Baba.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28,
Baba baba. Bak bu. Ne yapıyorsun? Uyansın.
Çünkü çok iyi.
29, 30. Ve körebe çıktı.
Körebe.
Evet. Gel bir tane de sen seç.
O da ikinci oyun olsun.
Bu.
Körebe.
Tamam, ikinci oyunumuzu da Ertuğrul seçti. Bir rakam söyle.
Yıkam.
Rakam.
Yıkam.
10 mu olsun 20 mi?
On.
10 mu? Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet hayır çıktı Ertuğrul'a da.
Evet hayır.
Hayır.
Evet. Şimdi körebeye başlıyoruz.
Yay. Körebe. Körebe.
Başla. Şimdi körebe oynuyoruz. Bu körebede ilk ebe benim. Tamam mı?
Tamam.
Gözlerimi kapatacağım ve sizi bulmaya çalışacağım. Tamam. Başlıyoruz.
Ona kadarsa etrafında dön.
Gel Ertuğrul.
İçeri gitmek yok.
Kapılar açıksa kapıları kapatın.
Bekle Ertuğrul içeri gitti. Tamam şimdi kapıyı da kapatıyorum. Oda dışına çıkmak yok. Sadece ebeden kaçacaksınız bu kadar.
Tamam.
Tamam başla.
Ertuğrul koşsana.
<laughs> Ertuğrul'u yakaladım. <laughs> Şimdi Ebe Ertuğrul. Hadi gel. Hadi sen şimdi bizi bulacaksın tamam mı?
Ertuğrul güzel. Gözünü
Tamam tam kapatmayalım.
Yemeğe kadar mı?
Ha?
Yemeğe kadar mı?
Beşe kadar say sonra kovalamaya başla.
Dur.
Tamam.
Ertuğrul.
Bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Hadi bakalım. Gel beni bul. Hadi beni bul. Ertuğrul buradayım. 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 Oh!
E bye
yine baba bebe.
Ertuğrul beni buldu.
Samana.
Şimdi şimdi sıra bende.
Nasıl buldun gerçek?
Eymen Efe koltuk üstlerine çıkmak yok. Tamam mı?
Niye?
E Ben koltuk üstüne nasıl çıkayım gözüm bağlı bir şekilde?
Aa niye acaba?
He tamam.
Ortada gezeceksiniz tamam mı?
Ses verin. Buradayım deyin. Sizin sesinizi...
Buradayım. Canım.
Yine mi Ertuğrul?
Evet. Ben hiç ebe olmam.
Eymen Efe'yi de hiç yakalayamadık ya.
Ben hiç, e, ben hiç ebe olmam.
Hadi gel bakalım Ertuğrul.
Yirmiye kadar mı?
Hayır 5'e kadar say yeter tamam.
Tamam. Bir, iki, üç, beş, altı, yedi.
Tamam yeter. Hadi beni bul bakalım. Ç- açmadan bul. Hadi beni bul.
Ya olmam.
Açma açma.
Neredeyim ben ya? Neredeyim ben? Neredeyim? Burada mıyım? Tamam.
Evet.
Ben şimdi bunu takıyorum.
Hadi başla.
Ne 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 ne.
Ertuğrul kaç. Kaç kaç kaç.
Ses verin ses. Ben sizi nereden bulacağım?
Yakaladım.
Ertuğrul kaçman lazım.
Ertuğrul benden kaç.
Ya of ya.
Bu sefer Eymen Efe'yi yakaladım. Gel bakalım. Ertuğrul, Eymen Efe'den kaçacağız şimdi tamam mı?
Tamam.
Dur.
Buldum.
Heh. Tamam. Bir dakika dur bir dakika. Ona kadar say.
Ona kadarsa etrafında dön.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Gel gel. Eymen Efe. Buradayız. Bizi bulamıyor musun? Neredeyiz biz acaba?
Çıkartmak yok.
Ama ben seni bulamam ki zaten.
Nasıl bulamazsın ya? Sesimize gel.
Tabii kucakla.
Ben bebek miyim? Baba ben bebek miyim?
Gözüm açıldı.
Tamam gözünü kendin kapat.
Baba, baba, baba.
Kapat kapat. Öyle olmaz. Dur. Bu sayılmaz. Heh.
Ben bebek miyim? Niye kucakta duruyorum?
Bir saniye dur. Hemen ben tekrar kapatayım.
Çünkü ben, çünkü ben seni hemen yakalarım.
Hemen tekrar kapatalım.
Çok daha yedim dur.
Buradayım. Eymen Efe.
Hadi. Baba, yakayacağım. Yakayacağım, kuşağı kalkacağım. Kuşağını kalkacağım. Kuşağı kalkacağım.
Ama demin diyordun ya ben bebek miyim diye. Kapıya toslama dikkat et. <laughs> Tam yakalıyordun son anda kaçtık ha.
Beni yakın.
Yakalandık.
Evet ben yapıyorum.
Şimdi ben ebeyim.
Yay! Baba ne yapıyorum?
Ertuğrul.
Eh.
Eh.
Baba bak.
Evet ses verin bakayım.
Ses verin deyince alkışlayın azıcık. Alkışla kaç.
Ya ya.
Yakalandım. Hadi bir son tur.
Baba kızağıma kaldı.
Son tur. Bu, bu oyunda bittikten sonra, bak bu oyunda bittikten sonra Ertuğrul'un seçtiği
Ama amaç senin kaçman.
Tamam.
oyunu oynayacağız körebe tamam mı?
Tamam. Hayır son tur değil. Son tur değil baba.
Hadi bizi bul bakalım.
Ses verin o zaman.
Do.
Da.
Ya seni buldum.
Evet. Ver. Eğlenceli miymiş bu oyun?
Evet ama son tur değil.
Tamam hadi. Birkaç tur daha oynayalım.
Son 10 turda. Tamam mı? Son 10 turda.
Evet hayır, evet hayır'a zaman kalmıyor ama. Sonra yine oynarız.
Hadi kaçın. Kaç kaç kaç.
Bu oyun sürekli çıkacak.
Konuşma şimdi.
Tuzluk biberlikte var. Ses verin bakalım.
Ses veremem şu an.
Da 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 da.
Ertuğrul yakalandı. Efe oluyor. Sonra bu oyunu bitiriyoruz. Evet hayır'a geçiyoruz.
Ama ya.
Eymen Efe diğer oyuna zaman kalmıyor oğlum. Tuzluk biberlikte zaten var bu. Artık biz oyunları tuzluk biberlikten seçeceğiz tamam mı?
Köfte mi?
Evet.
Köfteyi. Hayır bu son tur değil. Son dört turda.
Beş. Kaça kadar?
Beş.
Üçe kadar say.
Tamam. Bir.
İki, üç.
İki. Üç.
Tamam hadi bul.
Dört.
Bul bakalım. Üç dedik ya oğlum. Hadi bul. Ben neredeyim Ertuğrul? Beni bulamıyor musun yoksa? <laughs> ya ben de... O bakmak yok. Neyse tamam.
Yakaladım.
Hadi bakalım şimdi diğer oyunumuz evet hayır'a geçeceğiz.
Evet hayır. Bak sen hiç gidiyor musun?
Dur dur.
Bak.
Ben, sen bana evet hayır dedirtiyorsun tamam mı?
Hayır sen bana.
O zaman ben Ertuğrul'a dedirttireyim.
Hayır sen bana dedirttin.
<laughs> Hadi bakalım. Sen evet hayır demiyorsun ama ya.
Ya.
Baba, baba. Sen işe gidiyor musun?
Ama sen koltukların üstüne çıktın hep değil mi?
Çıkmadım.
Ben sanki seni öyle hissettim. Koltukların üstündeydin. Ben seni zor yakaladım.
Üç kere çıktım daha çıkmadım.
E koltuğun üstündeyken ben seni nasıl yakalayacağım?
Yakalarsın. Ben indim az.
E benim gözüm bağlıyken ben koltuğun üstüne nasıl çıkayım?
Ben indim.
Düşmedin mi inerken?
Düşmedim.
Hayır düştün orada ben bir ses duydum.
Ay.
Hayır dedi, kaybetti.
Hayır ha dedim.
Kaybettin Eymen Efe.
Ha dedim.
Ama hay,
Baban bir puan.
Baba, baba, baba.
hay dedin.
Baba ben söyleyeyim.
Ha dedim.
Bak hayır beş tane harften oluşuyor tamam mı?
Baba ben sana söyleyeyim.
Sen hay dedin.
Baba, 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 baba.
Geriye kaldı sadece iki tane harf.
Ben sana söyleyeyim.
Geriye kaldı üç harf.
Baba, baba.
Hayır, üç harfi söyledi. Hay.
Hayır dedim.
Ben sana söyleyeyim baba.
Hay dedi. iki harf kaldı. Ir kaldı.
Tamam.
Yani dolayısıyla söylemiş oldu.
Baba, ben sana söyleyeyim. Sen hiç gidiyor musun?
İyi hadi. Gidiyorum.
Evet de.
Evet.
Evet dedim, kaybettim.
Tüh ya. <laughs> Hadi siz bana dedirttirin.
Sen işe gidiyor musun?
Siz bana dedirttirin.
Sen işe gidiyor musun?
Gidiyorum.
Aa.
Evet de. Evet de.
Başka? Ertuğrul dedirttirdi. Hadi sen de dedirttir.
Baba evet de.
Ama sen dedirttirdin zaten ha- evet diye.
Sen kazandın zaten.
Sen kazandın.
Şimdi sıra abinde.
Aşağı iniyor musun?
Aşağıda iniyorum, yukarıya da çıkıyorum.
Peki.
Ben bu oyunu kazandım.
Peki.
Hey.
Sorsana hadi.
Ez düşünüyorum.
Düşünürken bizimle de paylaş.
Sen iş yapıyor musun?
Yapıyorum.
Öksürüyor musun?
Hayır.
Hayır dedim.
Aa, tüh.
Kaybettim.
Neyse. Tamam bu oyunumuz da bitti. O zaman arkadaşlara el sallayın. Videomuzu burada bitirelim. Sonraki oyunlarda görüşmek üzere dileyelim.
Kamera burada.
Tamam. Ertuğrul sen de el salla. Hadi bakalım.
Öpücük at bir de Ertuğrul. Elinle.
Böyle.
Bak bak bak.